Merhabalar, ismim Baran Göksal. İnşaat mühendisi olarak 3 yıldır Unigen firmasında çalışıyorum. Şirketin teknik ofis biriminde çalışmaktayım. Şirketin üretici olduğu yükseltilmiş döşeme ürünlerine bakıyorum genel olarak hem fabrika hem uygulama tarafıyla alakalı. Benim bugün anlatacağım hikaye aslında yaptığımız işle alakalı biraz değil. Ofiste çalıştığımız arkadaşlarımızdan birisinin annesinin rahatsızlığından dolayı kan ihtiyacı oldu ve benimle beraber 3 arkadaşımızın kanı uyumlu çıktı. Ve biz bütün işlerimizi bırakarak bir hastaneye gitmek durumunda kaldık. Tabii ben hayatımda o döneme kadar hiç kan vermemiştim. Kan bağışında bulunmamıştım. Ama tabii siz bulunun. Düzenli kan bağışı hayat kurtarır. Ben korktuğum için bulunamamıştım. Hastaneye bir heyecanla girdik ve hemen böyle kollarımızı sıvadık. Evet, nerede veriyoruz? Önce test yapılacağını söylediler. Ön kanı verdik. Teste gitti ve beklerken test sonuçlarını arkadaşımızın bir akrabası, halası da oradaydı ve kantinde beraber kafeteryasına oturmaya başladık. Tabii teşekkür ediyor, sağ olun, iyi ki geldiniz, iyi yetiştiniz. Böyle şeyler söylüyor. Bizim tabii kabardık yani, iyi bir şey yapıyoruz gibisinden. Önce işte Yağmur Hanım kan vermek için kan odasına girdi ve kan verirken kanı verdikten sonra bayıldı ve sedyeyle önümüzden çıktı. Ondan sonra ben girdim. Ben de tabii kan verirken bayılırsak kan verme işlemi duruyormuş ve bir anda soğuk soğuk terlemeye başladım. En sonunda bayılmamak için direnirken tabii Seda Hanım tecrübelimiz, Yağmur'dan tecrübeli, beni ayakta tuttu kan verene kadar. Ondan sonra kan verdikten sonra ben de bayıldım. Ve ben de sedye ile acile doğru gidiyorum. Üçüncü arkadaşımız Haluk Bey bizi gördükten sonra kendine bir şeker yüklemesiyle kolaları dikmeye başladı. Ve işin en kötü tarafı bir saat önce yanında kabardığımız halasının gözlerin önünden iki tane sedye ile acile taşınan insan olunca fena derecede fiyakamız bozulmuştu. Ama bayılsak da ayılsak da her zaman arkadaşlarımızın yardımına gideriz. Sonunu düşünmeden destek olmaya çalışırız. Elimizden geleni yaparız. Unigen de biraz bunu yansıtan ve öğreten bir firma. Tabii ki de her insan aynı olmuyor ama hepimiz farklı karakterlerde olsak da bu firma altında çalışmaya başlayınca aslında biraz törpülenerek dayanışma ve yardımlaşma yoluna giriyoruz. Nice 20 yıllar diliyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.